Yakup özünden ne söz gözlüyor 180. Şey. Şey. Bahar özünden ne söz gözlüyor 100. Evet. özünden ne söz gözlüyor sen? Şey sen söz gözlüyor Nerede ne ses söz gözlüyorsun? Ha? Yüz üstü. Evet. Nerede özünden ne ses söz gözlüyorsun? Yüz yirmi. Okta özünden ne söz gözlüyorsun? 105. beş. Kaçın yüzünden ne söz gözlüyorsun? Yüz. E, Yüz Mələk neçə söz yözdürsən özündən? 120. Tuğay neçə söz yözdürsə, mən 100 gözləyirəm. Reşad özündən neçə söz yözdürsən? 130. Axan neçə söz yözdürsən özündən? 90-100. Neçə? 90. Aha, Dilek ne çeşit söz gözlüyorsan? Bir bile. bir rəqəm dilə. Eee. Test test. Ee, 130-u keçərəm mən. Aha. Ailen ne çeşit söz gözlüyorsan? 151. Aha. Esmer ne çeşit söz gözlüyorsan? 147. 147. Bunlar özünden mi ses söz gözlüyorsa? 119. Söyle evet. ne söz gözlüyorsa? 113 gibi bela. Leyla ne söz gözlüyorsa? Evet. Ben 90 gibi söz gözlüyorsa? 147. 100. Sen ne çeşit özgü 100 ne çeşit? 100 değil ki de ne? Ee, değil. Değil mi? Değil, değil Şam halı ne çeşit özgü özlüyorsan? 168. Açtı ah, işte. ya. Mehmet ne çeşit özgü özlüyorsan En azı 155. Gördüm. Evet. Renat neçe söz? Bizden çakacağız. Zehra neçe söz gözlüyorsan özünden? 75. Deniz neçe söz gözlüyorsan özünden? 450. Yo 400 olmaz. 100 değil. 100 değil. Ha? Çenem neçe söz gözlüyorsan? Evet.